Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. İlk defa gelenler için ben Ali. Bugün sizlere Vestel Enerjik Vita ile sorbe yapımını göstereceğim. Ben de şimdi sizlerle birlikte ilk defa yapacağım. Nasıl yapıldığını hep birlikte göreceğiz. Birkaç kişi yorumlarda söylemişti sorbe yapımını da gösterir misin diye. O yüzden çekiyorum bu videoyu. Ancak şöyle bir uyarıda bulunayım. Yorumlarda birkaç kişi şey sormuştu. Çekirdekli meyveleri de bununla birlikte sıkabilir miyiz diye. Kullanma kılavuzuna baktım. Hiçbir şekilde sıkamazsınız diyor. Bu da nedir? Büyük çekirdekler için geçerli bu. Şeftali, kayısı, kiraz, vişne, erik gibi çekirdekli ürünlerin mutlaka çekirdeğinin çıkarılması gerektiğini söylüyor. E, limon, mandalina gibi şeylerde de çekirdekliler, onlar etki etmiyor. Onlarda bir sorun yok. Ancak büyük çekirdekleri kesinlikle çıkartmanız gerekiyor. Şimdi sorbe yapımına geçmeden önce bir uyarıda daha bulunayım. Mutlaka on beş dakika buzluktan çıktıktan sonra oda sıcaklığında beklemesi gerekiyor sorbe yapacağımız meyvelerin. Yoksa cihaza zarar verebilirmiş. Kullanma kılavuzunda öyle yazıyor. Şimdi sizlerle birlikte sorbe yapımına başlayalım. İlk olarak makinemizi ben bu şekilde kurdum. Sorbe aparatını takmadım bilerek, hani görün diye. Bundan dolayı şimdi sizlerle birlikte takacağız nasıl oluyor diye. Şimdi cihazımızın üstten kapağını açıyoruz. Bir ses ötüyor. Bu normal uyarı veriyor. Silindirimizi çıkarıyoruz. Bunu kullanmayacağız. Bu normal katı meyve sıkacağı için kullanılan bir aparat. Bunu kullanmıyoruz. Bunu kenara alıyoruz. Sorbe aparatı bu. Deliksiz, sadece bir plastikten oluşuyor. Zaten sorbemiz de buradan değil buradan çıkacak. Sorbe aparatımızı taktık. Silindiri yerine oturtuyoruz. Üst mekanizmayı da kilitliyoruz. Tamamdır. Şu an yapımına başlayabiliriz. Sorbenin çıkacağı kısma bir kase koyuyorum. Şimdi işlemimizi başlatıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. İlk defa deneyeceğim sizlerle. Bir de şu galiba posa ayarını açıyoruz sonuna kadar. Artık zaten bununla ilgili bir posa ilgili ilgili bir şey olmayacağı için onu da sonuna kadar ittirin. Bu kısmı da ittirin. Aha geliyor. Şu an hiç hiçbir zorlanma olmadı. Gayet iyi gidiyor. Fazla da çeşitli yapmadım. Bir çileğe deneyeyim dedim. Çünkü kış vakti de yani bunu da nasıl yerim bilmiyorum. <laughs> Havada soğuk. Sırf göstermek için size yapıyorum. Şu an gayet güzel duruyor. Belki biraz tatlandırma isteyebilir. Çünkü e, çilekler biliyorsunuz hem mevsimi değil hem hormonlu. Tadı tuzu olmuyor kısacası. Şu anda hiçbir zorlanma olmadı. Gördüğünüz gibi bütün de atabilirmişim. Ben bilerek doğradım ki hani bir su şey yapmasın, cihazı zorlamasın diye, ama ona bile gerek yokmuş. Gayet dondurma gibi çıkıyor şu anda.
Tabağa dolmuşlar. Ben de tabakla birlikte koydum. <laughs> Dolmuş. Şöyle çevirelim. Bunlar donmuş, yapışmış. Bunlardan alalım. Şu an gerçekten çok güzel görünüyor ya. Bayağı beğendim. Bunlar donmuş. Şunlar çıkanları da atayım. Bu bayağı doldu. Gördüğünüz gibi en doğal sorbe. Ama gerçekten sorbe oldu şu an yani. Kase biraz ufak geldi ama olsun. Şöyle bir ters çalıştıralım. Eğer varsa içerisindeki onlar dışarı çıkarsın diye. Herhangi bir sıkışan bir şey olmadı. Tamamdır. Bu kadar. Şu kısmından da şöyle çıkaralım. Bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten çok güzel duruyor şu anda. Bakar mısınız? Ciddi ciddi sorbe oldu ya. Yazın bu var ya mükemmel yenir. Ya dondurma gibi de ya, garip. Şu kıvama bakar mısınız? Bakın. Çok güzel duruyor ya. Bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten bu kadarını beklemiyordum. Çok samimi söylüyorum. Bakın bildiğiniz dondurma. Yani bunu külaha koy ye. Çok güzel oldu ya. Baya baya güzel oldu. Bir de şunu söyleyeyim. Mutlaka bal falan bir şey ekleyin. Tadı hiç yok. Yani şeker tadı zerre yok. Buna tatlandırıcı eklerseniz yani bal, şeker, pekmez artık size kalmış. İnanın şu an ağzım <laughs> sulanıyor. Baya güzel oldu. Bakar mısınız şunun kıvamına? Yani ne kadar yansıyor bilmiyorum ama gerçekten çok güzel duruyor şu an. Tadı da çok güzel. Bayağı beğendim. Dediğim gibi şekeri yok. Yani sıfır, dediğim gibi bunlar hormonlu ürünler, yani tadı tuzu yok. Mükemmel olmuş. Gerçekten mükemmel olmuş. Bildiğiniz sorbe. Yani hiçbir farkı yok. Zerre farkı yok.
İnanın kış olmasa ben bunu şu an bitirmiştim. Bayağı güzel tadı. Bayağı bayağı güzel. Sırf size göstermek için böyle oynuyorum. Başka şey değil yani. Nimetle oynamak hiç hoşuma gitmez. Görün diye yani kıvamını bakın. Hiçbir bütünlük yok. Tadı muazzam güzel. Mutlaka deneyin. Mutlaka. Bu kadarını söyleyebilirim. Kividen de yapabilirsiniz. Muzdan yapan da var. Ben çilekten yapmayı denedim. Yani kışın çok yenmeyeceği için sırf denemek için çilekten denedim. Yoksa yaz olsaydı buraya iki üç tane daha denerdim. Yani mutlaka deneyin. Başka hiçbir şey söylemiyorum. Şuraya bakar mısınız ya? Yani hazırlardan kat kat güzel. Sadece çilek. Bu kadar. Başka hiçbir şey yok içinde. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay.